Sensiz hep bir eksik, hep bir yarım kalacak yüreğim. Hep yorgun olacak bedenim. Kor alazlarda yanacağım. Her aklıma, her aklıma gelişinde nefessiz kalacağım. Bir bardak çayın tadında seni arayacak gözlerim. Geçtiğin yollara bakıp her gördüğümü sen sanacak yüreğim. Heyecan edeceğim. Her anı tekrar yaşayacağım. Yüreğim susmayacak, aklımsa almayacak. Hani, hani hiç düşünmedim seviyor mu, sevmiyor mu diye. Sorgulamadım da. Yüreğimde şüphe de yoktu, bir acaba da. Benim derdim, benim derdim ona sevdiğimi nasıl söylerim, nasıl anlatırım çabasında. Şimdi sen söyle, nasıl sevmedim diyebilirsin ki sen beni? Yüreğimdeki bağırıp duran sen değil misin peki? Sen olmasaydın zaten yazmazdı kalemim. Beş vakit sen dokun yüreğime. Ben aşk der koyarım başım gözüm üstüne.